Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere Ebru Şahin'den muhteşem görüntüler sunacağım. Ebru Şahin sevgilisi Cedi Osman'ı izlemek için tribünlere gitti. Ebru Şahin'in muhteşem görüntülerini, yepyeni karelerini video haline getirerek ben de toplayıp sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.